Hay, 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 hay. Ah, Yankı bunlar ne? Yankı at kılıçları.
Oy.
Oo, burada biri oyun hazırlamış. Kesin Seloş'un işi. Seloş neredesin?
Buradayım.
Oo Seloş gel anlat, bu ne? Bu yeni oyunun ismi ne?
Oyunumuzun adı bardaklara üfleyerek top yerleştirme.
Oo, sen biliyor muydun Yankı bu oyunu?
Hı.
Hadi ya, üfleyerek mi top atacağız?
Ama en fazla bardak olan o bardak kazanıyor.
Evet, tamam o zaman başlayalım.
Evet.
Ben çok heyecanlandım.
Ama orada
Hadi bakalım.
E o zaman hangi renk olacaksın Yankı sen?
ben sayıyorum.
Hmm, ben de mavi. İlk önce kim başlıyor Seloş?
Hmm, bence sayışın.
Tamam, o piti piti yapalım o zaman.
Ben sayacağım.
Say Yankı.
O, o piti piti, teremile sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz file geldik, yüklendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik, dik, dik.
Sen mi yapacaksın? Hadi bakalım o zaman, Yankı çıktı tüh. Hadi başla bakalım Yankı. Bir tane atacaksın, sonra ben atacağım, tamam mı?
Bu
Bunu kenara çektik.
Anne!
Yankı nasıl attı?
Hmm.
Nasıl attı? Gerçekten çok inanamıyorum şu anda. Ben nasıl atacağım acaba? Çok korkuyorum. Seni tebrik ediyorum bu arada. Gerçekten çok başarılıydı. Şimdi bende. Of, nasıl atacağım ya? Hadi! Aa! Aa, girmedi. Olmadı.
Sıra bende.
Hadi bakalım Yankı, sıra sende. Bu sefer olmadı. Bu sefer olmadı. Sıra bende.
Ama sen yine yapamayacaksın bence.
Hadi bakalım göreceğiz Yankı.
<laughs> Demiştim ben sana.
Yine olmadı. Sıra sende Yankı. Çok eğlenceli. <laughs> Sıra bende.
Yapamayacağım.
Hadi bakalım.
Yap
Hadi be. <laughs> Hadi sıra sende. At bakalım.
Çok az kaldı benimki, ben kazanacağım.
Hadi bakalım göreceğiz.
Hayır! Bu sefer yaptı.
Ya nasıl yapıyor? Ben gerçekten inanamıyorum arkadaşlar. Ben hiç yapamadım daha.
Da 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 da.
Şunu ben de onu atacağım. Orada bir keramet var. Of, çok hızlı attım ya. Gerçekten bilmiyorum. Hadi Yankı sıra sende. iki sıfır oldu.
Ben em, dört tane kaldı, şimdi de üç tane kalacağım. Siyahı yine yapamayacağım.
Hadi bakalım.
Kaç tane soktum ben? Bir, iki tane.
Aa, ucu ucuna. Ay, Yankı sıra sende hadi. Atamaz ki, atamaz ki, atamaz ki. Atamadı ki, atamadı ki. <laughs> Yankı son iki tane kaldı. Bundan sonraki yayın atmam gerekiyor. Hadi koçum, evet.
Ben iki tane.
Evet.
Yes.
Evet, iki bir oldu. iki bir oldu. Yankı hadi sıra sende.
Bu sefer ben kazanacağım.
Hadi bakalım.
Ya!
Hadi bakalım sıra bende. Bunu atmam lazım.
Ama yine.
Bunu atarsam beraber olacağız. Evet. iki iki. iki iki oldu. <laughs>
Ben.
Hadi bakalım Yankı son atış. Aa, yine attı ya. Oğlum niye nasıl atıyorsun?
Sen atamayacağım. Atamayacağım.
Aa, kaybettim.
Ay.
Yankı seni tebrik ediyorum babacığım. Oo, hareketler yapıyor bir de. Şov hareketleri yapıyor Yankı. <laughs> Selma, sen ne düşünüyorsun Yankı'nın atışları hakkında?
O zaman bir sayalım. Kim kazandı bakalım. Mavi top bir, mavi top iki. Başka mavi top yok. Sarı top bir, sarı top iki ve sarı top üç. Bu durumda kazanan Yankı.
Yankı seni tebrik ediyorum. <laughs> Elim boşta kaldı Yankı. Tebrik ediyorum Yankı. Gerçekten çok güzel oynuyorsun bu oyunu. Ben başaramadım galiba bu oyunu.
Vay vay.
<laughs> Çok güzeldi bu arada. Çok eğlendim. Hadi şimdi Yankı anneyle yarışın bakalım bir de. Bir de onu görelim.
Ben ben kazanacağım yine.
Bay bay arkadaşlar.
Bir daha ben kazanacağım.